İstanbul'da aylardır söylediğimiz ulaşım rezaleti devam ediyor. Metrolar, metrobüsler, otobüsler tıklım tıklım dolu. Hatırlar mısın? Seninle bir konuşma yaptım. Dedim ki Sadık, bir belediye başkanı değilim ben. Bir belediye nasıl yönetilir bilmem. Ama ortalama zekada, bu arada bu arka ekran görüntüsü sürekli gidiyor. Perde arkası yazısı geliyor. İnşallah Hadi Bey programımızı sabote etmiyordur. Şimdi Hadi abime de bir laf atalım da öyle devam edelim diye şey yapıyorum. Şimdi Sadık, İstanbul'da bir ulaşım rezaleti yaşanıyor. Metrolar, metrobüsler, belediye otobüsleri hınca hınç dolu.
Pandemi süresince.
İstanbul, evet. İstanbullu aylardır yalvarıyor. Garajlardaki arabaları çıkar. Sefer sayısını artır. Bu görüntü kalsın arkadaşlar. Bu rezaleti ortadan kaldır diye. Geçen hafta seninle konuşurken, geçen hafta mıydı, 10 gün önce miydi? Seninle konuşurken bir devlet büyüğümüze İstanbul'da şunu da söyledim. Bunun şahidi sensin. <coughs> Dedim ki efendim İstanbul'un alması gereken 2000 yeni otobüs var. Çünkü günde 7 milyon nüfus taşıyordu. Pandemi döneminde bu nüfus oranı 3,5 milyona düştü. Buna rağmen İstanbul'a alınması gereken 2000 yeni otobüs var. Belediyenin bütçesi buna el vermeyebilir. 300 tane almaya çalışıyor. Bunu da şimdilik uzun vadede alamayacak. İstanbul'da okulların, kurumların kapalı olmasından dolayı yaklaşık 7000 tane okul servisi şu anda bir köşede yatıyor.
Alta bekliyorlar.
Onları alsanız 2-3 bin lira bilmem şu bu para verseniz, o belediye arabalarının olmadığı noktalarda bu servisler çıksa İstanbul'daki bu yoğunluğu azaltsa iyi olmaz mı dedim. O devlet büyüğümüz de döndü dedi ki ya bu fikrin üzerine konuşalım, çok iyi bir fikir dedi. Sonra İstanbul Esenler Belediye Başkanı, AK Parti Grup Başkanı çıktı dedi ki ya anladı artık dedi. Yani servis meselesini gündeme getirdi. Size bir öneride bulunuyoruz, destekliyoruz da dedi. Buna rağmen tık yok. Şimdi Ekrem İmamoğlu bu kadar isyan noktası haline gelen metrolarda bir denetime çıktı. Daha doğrusu denetimden sonra da bir test sürüşüne çıktı.
Sürüşü.
Şimdi burada ne gördü ben bilmiyorum tabii. Yani umarım o birbirinin üzerine binmiş Siyam ikizleri gibi yapışık olan vatandaşın halini görmüştür.
Gerçek İstanbul bu. Doğru yani.
Tamam mı? Bak ne kadar etrafı ne kadar sakin, etrafı yoğun değil ama gerçek fotoğrafta bu.
Gerçek İstanbul bu. Şu anki İstanbul.
Onun olmadığı yerlerde bu. Şimdi Sadık bu aylardır
Öbürü de yakın. Öbürü de doluşmuşlar şeyin içerisine.
bak metro çıkışa bak.
Ya bak metrobüs abiciğim. Ya aylardır bağırıyorum, diyorum ki ya sen kafeleri, restoranları falan kapatıyorsun. Kapat tamam ama buradan yayılıyor ya. Şuraya bak. İğne atsan yere düşmez. Ya yapamıyorsa bu adamı Ulaştırma Bakanlığı alsın bu adamın elinden. Pandemi sürecinde devlet el koymuştur desin. Geliri yine senin olsun desin. Şu rezalete bir son versin kardeşim. Yani şimdi İstanbul'da bugün 243 insanımız hayatını kaybetmiş Sadık. 243 insanımız. Sen kafe, restoran, berber bilmem sauna, kuaför kapansın diyorsun da bu ne ya? Bu ne? Ankara'da durum böyle. Burada böyle. İzmir'de durum böyle. E sen buna çözüm bulamıyorsun. Sen buna el atmıyorsun. Canan Kaftancıoğlu oturup ben İstanbul'un gerçek patronu benim mesajı veriyorsa haklısın. Çünkü sen beceriksizin, önde gidenisin. İstanbul'u yönetecek kalibren de yok, klasın da yok. Ancak böyle çıkıp vatandaşla birlikte bir iki poz verirsin. Ancak gündeme gelmek için bana biliyor musunuz bana suikast düzenlemeye çalıştılar dersin. Başka da bir halt yapamazsın. Bu konuda senin söyleyeceklerin ne abiciğim?
Bir de böyle bir borçlanma merakı da başladı. Daha önceden 500 milyar dolardı bir, yanlış hatırlamıyorsam bir borç onayladı hazine, aldılar da yurt dışından. Şimdi yine 300 küsür milyar dolar bir borç istiyorlar.
Yine mi borçlanıyor?
Yine borç istiyorlar.
25 milyar bugüne kadar borçlandı.
Aynen öyle.
26 milyar TL'ye mi gidiyor?
Bir daha bir daha bir şey istiyorlar. Bu borçlanma ilginçtir, 5 yıl. Aldıkları borçlanma 5 yıl. Şimdiki de artık 6 yıl, 10 yıl ne zamansa ya 3 yıl sonra bitecek senin zaten. Şurada 3 yıl kaldı neredeyse. Yani İstanbul halkını bir de yönetemedikleri gibi borçlandırmaya da başladılar.
Hayır, şunu söylüyordu. Senden sonra gelen belediye başkanı için borçlanma yapmamalısın diyordu. Bir sonraki belediye başkanını da borç altına sokuyor İstanbul halkını.
Ama şimdi ne yaptılar? Tam tersini yapıyorlar. Aynen öyle.
Sadık, bu paralar nereye gidiyor?
Yani mesela bunu yaparken diğer tarafta da işte daha önceden konuştuk. Kültür Daire Başkanı, özür diliyorum, Kültür AŞ, Medya AŞ Genel Müdürlüğü'ne görevden aldılar. Abuk subuk harcamalardan dolayı. Yani inanılmaz derecede faturalı, normal görünümlü arkasını ayarlıyorlar. Bir sürü de fazla harcamalar var. Gayri resmi, yasal olmayan harcamalar var. Oraları kontrol etmiyorlar. İşte bu salgın zamanında aldıkları dezenfektanlar, şunlar bunlar inanılmaz korkunç fiyatlar alıyorlar. Satın almaları hep yüksek oranda, maliyet olarak söylüyorum. Yaptıkları ihalelerde inanılmaz yüksek maliyetler var. Diğer taraftan yani bunları düşüreceklerine dönüyorlar bu sefer de para alalım, para alalım, para alalım yani.
Hizmet yok, borçlanma çok. Bu arada YouTube'da Kelebek Etkisi ismiyle yazan arkadaş. Ben hoşgörülü bir adamım ama küfre hoşgörü göstermem. Küfür edenlerin Hakkında şu ana kadar 15 bin dosya çıkarttırdım ben.
Bu arada özür diliyorum.
Yargı huzuruna çıkardım. Edebinle ya takip et. 3 tane yolum var. Ya edebinle takip et, ya defol git, ya da küfürlü yazma. Bak, eğer yazacaksan da o küfrün hesabını adalet huzurunda sorduğumda ben o gün şöyleydim, telefonum çalındı, bilmem şu bu falan diye de konuşma. Burada edebimizle konuşuyoruz. Sadık, bu konuyu da kapatıyorum.
Özür diliyorum. Şey söyleyeyim, düzelteyim. 580 milyon dolar aldılar.
Borçlanıyor.
Evet, milyar değil, milyon dolar. Demin yanlışlıkla milyar dedim. Ve 300 küsür milyon dolar daha da talep ediyorlar şu anda. Yani zaten aldınız metro yapacağız diye. Hadi yapın şimdi. Bir daha bir borçlanma isteği, bir daha bir borçlanma isteği. Bu aldığınız paraları nereye harcıyorsunuz?
Çok özür dilerim.
Sonrasında niye borçlandırıyorsun bizi?
Kelebek etkisi demiş ki ben küfür etmiyorum, yalan söylüyor diyor. İsimler karışmış olabilir. Bana iftira atıyorlar diyor. Ya arkadaşlar lütfen Allah rızası için, yani evinize, iş yerinize, cep telefonunuza misafir ediyorsunuz. Küfür etmeden istediğiniz eleştiriyi yapabilirsiniz. Ben hakaretlere de çok fazla şey yapan birisi değilim. Ne yapayım? Ben bizim hakkımızda onu düşünüyorsunuz. Bunu ruhunuzda, aklınızda düşündüğünüze göre dile getirmeniz çok da dert değil yani. Ama lütfen burada küfürlü konuşmayın. Hanımlar var, genç kızlar var, anneler var, babalar var. Onların karşısında en azından edepli bir şekilde yayın yapalım. Kelebek etkisi, eğer sen de haksız olarak bir yoruma bakarak seni töhmet altında bıraktıysam özür dilerim kardeşim diyorum.